Yok, grafikler normalde daha iyi gözüküyor. Yayında biraz daha kötü duruyor.
Oğlum. Allah Allah. Aa, yıkıldım. Ahmet Emre Gaming, A C Revelation. Aynen. Sonlara yaklaştık. Kısa sürdü. Black Flag'e geçeceğiz bundan sonra.
Bundan sonra son çıkanı.
Son çıkanı alacağım zaten. Bir param var, o param gelsin. Aha, gitme zamanı. Anı... Assassin's Creed'in yeni oyununu oynayacağız. Ayrıyetten Ghost of Tsushima... Bak. Ben şu işi halletmem lazım arkadaşlar. Bir daha. Zınk şimdi gidiyormuş. beş dakikamı almazmış. Bak kaç yamadır şey kaç gündür söylüyorum.
<laughs>
Oğlum bunda nasıl bir sıkıntı var ya? Yavaş gideceğim. <laughs> Yavaş gideceğim. Süre yok, bir bok yok. Acelemiz yok. Yavaş yavaş. Ananı avradınız. Ver ağzına mermiyi Erşan Kuneri. At şuna. Şunu at. Şunu at. Al şunu. Şurada bir bak spam olacak, gördün mü? Ah, spam olmadan öldürdüm. Böyle oynarsam tabii oyun bozulur. Allah'ım atma. Yamada bir sıkıntı. Urr!
Şey, bulut servisini kapatsana.
Merakta bekleyiş.
Sağdan git. Bu sefer uyarı da vermedi.
Çünkü Cloud'u kapattık. Tamam, burada bir sıkıntı var. Anasını avradını yedi sülalesini böyle oyunu.
Sağdan git.
Gene gitti amına koyayım. Ama arkadaşlar Assassin's Creed Revelation serisi bu kadardı.
Bu kadar. Şimdi Wolfenstein.
Genç gösteriyorsun.
Çünkü kırk beş değilim.
Ya sokacağım Cloud save'ine senin de ya. Açık. Hata nasıl çözülüyor? Onu göstereyim önce.
Görev yöneticisine giriyorsun. Şuraya sağ tık yapıyorsun. Ayrıntılara git diyorsun. Burada ayrıntılarda. Ya oğlum Ahmet. Ya kardeşim. Ya var ya. Abone de mi olmadın kardeşim ya? Buradan arkadaşlık isteği atıyorsun. Abone olmuyorsun. Ne yapacaktım ya? Heh, benzeşmeyi ayarla. Bak. Burada G P U'ların hepsi açık. Eski oyunlar yeni sistemlere alerjik oldukları için, kahpelik, lavukluk yaptıkları için hepsini kapatıyorsun. Sadece G P U sıfır açıyorsun. Link atlıyorsun kardeşim de bana ya. Bak burada bir şey yapıyorum. Yine Zortingen. Bekle. Zortingen değil. G P U sıfır yaptım. Tamam. Ben bu hatayı G T A San Andreas'ta almıştım önceki bilgisayarımda. Pier altmış dokuz görevinde çoğu insan orada alıyormuş. Bu şekilde çözülüyormuş. Şu an oyun biraz da kasarak oynayacağım ama bu görevi geçtikten sonra tekrar işlemcileri kullanmasını serbest bırakacağım. Şimdi olay bu diyeceğim. Bir de açıldığı gibi kapanırmış. Bak. Evet, kasa kasa oynuyoruz. Çünkü tek çekirdeği kullanıyor. Kasarak oynaması da sıkıntı. Zor oynanıyor ha. Sizde kasıyor mu? Sizde hiç kasma yok ha. Bende kasıyor. Hiç fark etmez. Ananın gözü. Bu da gitti. Evet. Şimdi atarsa şimdi atacak. Atmazsa da atmayacak. Olay budur arkadaşlar. Abi dün attığım video yirmi dört saatte üç K izlenmiş.
I will have the apple, Altair.
Ne güzel oğlum, on numara beş yıldız.
Have your head for all the dishonor you brought upon my family.
Arada bir kasıyor.
You cannot run forever!
Bu iş bu kadar arkadaşlar. Hatanın çözümü bu.
And not from your lies!
Eski oyunları oynarken yaptığımı yaparsanız bir sıkıntı yaşar mı? Yaşamazsınız.
My love.